Merhaba arkadaşlar. 5 seri olarak bahsetmiştim. Birincide İsveç'e gelme yollarından bahsetmiştim. Şimdi sizlere Uppehållsrätt ve Uppehållskort, bunlardan bahsedeceğim. Uppehållsrätt yani Uppehållstillstånd. İsveç'e gelen birisi oturma izni alıyor. Uppehållstillstånd. Ama Uppehållsrätt ne demektir? Bir EU vatandaşıysanız İsveç'te oturma izni olmadan çalışma, işinizi kurma, eğitim görme ve ikamet etme hakkına sahipsiniz. Buna Uppehållsrätt denir. Ama bir mülteci olarak gelmişseniz ya da doktora yapmaya öğrenci olarak gelmişseniz üniversite için bunun adı Uppehållstillstånd'tur. Ama EU vatandaşlarının İsveç'e gelmesi Uppehållsrätt'tir. Kimleri getirebilirsiniz? Uppehållsrätt alabilmek için, İsveç'te yaşayabilmek için eşinizi getirebilirsiniz, partnerinizi getirebilirsiniz, 21 yaşın altındaki çocukları getirebilirsiniz ya da 21 yaşın üzerindeki çocuklarınızı getirebilirsiniz. Bunların geçimleri size bağlı ise ya da partnerinize bağlı ise bunları İsveç'e getirebilirsiniz. Ve aldığınız belgenin adı Uppehållsrätt. Permanent Uppehållsrätt, EU vatandaşısınız ve İsveç'te 5 yıl boyunca yaşadınız. Kalıcı oturma iznine artık hak ediyorsunuz ve buna başvuru yapabilirsiniz. Bunun aynı zamanda kendi ailenizin üyeleri için de başvuru yapabilirsiniz. Bunun adı da Permanent Uppehållsrätt. Şimdi bir de Permanent Uppehållskort var. Bakın, Uppehållstillstånd, Uppehållsrätt, bir de Uppehållskort. Permanent Uppehållskort ne demek? EU dışındaki bir ülkenin vatandaşısınız ve oturma izni olan bir aile üyenizle birlikte en az 5 yıldır İsveç'te yaşıyorsunuz. Siz artık Permanent Uppehållskort'a başvuru yapabilirsiniz. EU dışından birinin yanında İsveç'te 5 yıldır yaşıyorsanız. Nordiska vatandaşları, bir önceki videoda bahsetmiştim. Danimarka, Finlandiya, Norveç, İzlanda ve İsveç gibi İskandinav ülkeleri, bunların vatandaşları kendi aralarında ikamet etme hakkına sahip olma konusunda anlaşmaya vardılar. Bunda problem yok. Şimdi Uppehållskort ile Uppehållstillstånd arasında ne fark var? Yani İsveç'e mülteci olarak gelen, çalışma izniyle gelen, doktora için gelen, üniversite okumak için gelen, sanatçı olarak gelen, sporcu olarak gelen bu insanların aldığı Uppehållstillstånd ile Uppehållskort arasında ne fark var? Şimdi Uppehållstillstånd İsveç kuralı, Uppehållskort EU kuralı. Uppehållstillstånd'da İkamet izni alabilmeniz için ailenizin geçimini sağlıyor olmanız gerekir. Evlenmeyi, birlikte yaşamayı veya kayıtlı partner olmayı planlıyorsanız, sambo deniyor İsveç'te. Ve ancak henüz bu aşamaya gelmediyseniz İsveç'e giriş yapmadan önce oturma izninizin hazır olması gerekir. İsveç'te 3 tam yıl oturma izni olarak aldınız ve 3 tam yıl sonra kalıcı permanent uppehållstillstånd'a başvurma imkanınız var. Eğer ilişkiniz sona ererse otomatik olarak oturumunuz biter arkadaşlar ve İsveç'ten gönderilmeniz konusunda karar çıkar. Bilginiz olsun. Şimdi Uppehållskort demiştim. EU regler, yani Avrupa Birliği'nin kuralları geçerli. Uppehållstillstånd'da İsveç. Şimdi ikamet kartı Uppehållskort alabilmeniz için sizin aile üyenizin iş, kendi şirketi, eğitim veya yeterli gelir gibi yollarla ikamet etme hakkını, şartlarını yerine getiriyor olmanız gerekir. Evlenmeyi, birlikte yaşamayı veya kayıtlı partner olmayı planlıyorsanız ancak henüz bu aşamaya gelmediyseniz oturma izni alamazsınız. İsveç'te 5 yıl ikamet ettikten sonra kalıcı oturma iznine başvuru yapabilirsiniz. Aynı şekilde ilişkinin sona ermesi İsveç'teki aile üyesinin artık oturma izni şartlarını yerine getirmemesi durumunda İsveç'te kalma hakkı sona erer arkadaşlar. Yani hem Uppehållstillstånd'da hem de Uppehållskort'ta evlilik bittiği zaman, yani samboluk bittiği zaman otomatik olarak oturumunuz sona erer. Başvuruları birlikte yapmak isterseniz WhatsApp numaram +46 72 027 0043. WhatsApp profilimde randevu linkim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Videoları paylaşır, beğenir, yorum yaparsanız sevinirim. Hatta abone olup alarm kurarsanız her yüklediğim video size mesaj olarak gelir. Anında bilgi sahibi olursunuz ve ihtiyacı olan insanlara gönderirsiniz ve birlikte insanlara faydalı olabiliriz. İyi günler.